Aynı anda tiyatro var. Burada tiyatrolar oynuyor. Divadlo Hybernia ve Powder Creek Bridge. Burası da meşhur bir köprü olarak geçiyor. İçi şu an kullanılıyor mu? Yok, kullanılıyormuş. Yok. Şu bina ile bağlantılıymış. Ve arkadaşlar birçok Çek'te birçok binada hepsi böyle kararmış ve altın semboller konulmuş. Bununla alakalı da bundan bir önceki paylaştığım videoyu izleyebilirsiniz. Orada detaylı bilgi verilmeye çalıştı ve aynı zamanda burada da ulusal, geleneksel, traditional, something like that aktivitelerin hepsi burada yer alıyor. Binalarda bu şekilde birçok farklı detay var her yerinde ve altın sembolü var. Yani sarı olarak altını sembolize ediyor. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle bir yakınlaştırayım.
Ve birçok binada bu şekilde semboller görmeye devam edeceğiz. Burada birçok bina birbirine bu şekilde köprülerle bağlı. Aynı zamanda birçok binada şu şekilde kral simgesi görebiliyorsunuz. Bizi gezdiren arkadaşımız bu konuda bütün bu simgelerin Illuminati gösterdiğini söylemişti ve aynı zamanda birçok kilisede de Illuminati sembolünü gördük. Ve tekrardan dediğim gibi binaların üstünde bu şekilde birçok farklı detay görebilirsiniz. Şöyle. Şu da kral simgesi. Bu şekilde. Evet, şehri keşfetmeye devam ediyoruz. Şehrin ortasına, Old Town'un göbeğine, neredeyse göbeğine yani, böyle buz pisti kurmuşlar. Ama şey yani paten falan siz kendinizde olması gerekiyor. Şu an Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Çek kısmına geldik. Česká spořitelna gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Sizlere yine bina üzerindeki detayları göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bilmiyorum, insan sadece anlamaya çalışıyor yani ya da sanatın fazlası mı var bilmiyorum. Bu altındaki de mağaza. Şöyle göstereyim. Evet. Ama hava -2 derece donuyoruz bu arada, gereksiz bilgi vereyim. Şu an arkadaşlar demeyeceğim, yemin ettim. <laughs> Museum Regni Bohemi'nin önündeyiz. Burası bir müze. Adından da anlaşılacağı üzere. Yine aynı şekilde gezmeye devam ediyoruz. Birçok farklı ayrıntı, birçok farklı şey. Size şimdi kısaca Çek Cumhuriyeti hakkında bilgiler vereyim. Böyle farklı değişik bilgiler. Büyük ihtimal burada işte o uyuşturucu maddeleri şey illegal, bir tane satan mağaza gördük arkadaşlar.
Legal.
Legal, legal, illegal değil. Onun dışında burada mesela dudaktan dudağa öpüşmek çok normal. Çünkü bir tane daha heykel görmüş. Bir daha görürsem, dün gördüm. Size fotoğrafını ya da videosunu koyarım. İki tane asker öpüşüyor. İki tane erkek asker öpüşüyorlardı. Bu da normal. Mesela annelerin çocukların dudaktan öpmesi de normal. Bunu tabii ben Muğla'dayken Speaking hocamla beraber tartışmıştım. Çek'e dönecek olursak bu binalar bu şekilde devam ediyor.
Binalar bu şekilde devam ederken biz de gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İleriki durağımız büyük ihtimalle köprü olacak. Şu an size buranın sokak lezzetlerinden bahsedeceğim. En meşhur şeyi bu ve euro olarak en ucuz fiyatı 2.30'a denk geliyor. Şu an burada Slovakya'da olmadığı gibi bütün yerler kapalı ve insanlar kesinlikle maske falan takmıyor, bunları düşünmüyor. Bu şekilde birçok caddede bu tarz bir sürü şey satılıyor. Evet, burası da metal şeyleri, yani geri dönüştürülmüş metal şeylerin böyle metal şey <laughs> konuşamadım. Metal şeylerden bir şeyler yapıyorlar. Onun sergilendiği müze mesela Hulk. İçeride şöyle şeyler var. İşte Demir Adam. Filmlerdeki gibi. Şu an kapalı ama. Şöyle kamerayı içeri sokayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Çek'in başkenti Prag'da. Belki de dünyanın başkenti Prag'dan herkese merhabalar. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlarım. Biz yeni yılı Prag'da geçirdik. Şu an buranın en önemli meydanındayız. En önemli meydanların birinde değiliz. Birçok tarihi eser, birçok dünyanın enleri, dünyada bulunan sadece for example örneğin dünyada bulunan 3 tane astronomik saatten en önemlisi, en büyüğü burada ve şu an <laughs> kuşların çıkma zamanı geldi. Onun dışında Christmas ağacımız var. Meydanda bir tane heykelimiz var. Bir sürü kültür, sanat eserleri vesaire vesaire aklınızın alabileceği birçok şey var. Kiliseler vesaire gibi şeyler bulunmakta. Onun dışında burasının şöyle bir özelliği var. Burası Old Town olarak geçiyor ve bütün caddeler bu merkeze çıkıyor. Ve diğer binalardaki gibi birçok binalarda da daha fazla detaylar olduğu için ve dikkatimizi çekiyor. Evet. Ve arkamızda bir kilise duruyor. Kilisede sembol olarak siz neyi adlandırıyorsunuz bilmiyorum ama kadeh, aynı zamanda haç işareti ve kral simgesini görebiliyoruz. Birçok binada bu şekilde var. Askeri olayı aslında askeri olarak değil de krallığı simgeliyor. Aslında cumhuriyet ama hala krallığın izlerini taşıyor ve hala bunu destekleyen devlet desteklediğini söylüyorlardı.
Bu şekilde birçok binada o kadar fazla figür var ki insan burayı gezerken hiçbir şekilde anlamlandıramıyor ve gerçekten hayretler içerisinde kalıyor ve bilmiyorum, eğer sizin de bu gördüğünüz binalardaki sembollerle alakalı bilginiz varsa lütfen aşağı yorumlar kısmına yazınız. Şimdi binaların hepsine tek tek gidelim ve yakından bakalım. Evet, dünyada 3 tane bulunan ve en önemlisi, en büyüğü burada yer alan astronomik saat. Bunlardan bir tanesi de Slovakya'da yer alıyor arkadaşlar. Bununla alakalı daha önce bir video paylaşmıştım. Dünyanın en büyük ikincisi. Onu da kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an tam meydanın ortasındayım. Size binaların detaylarını göstereceğim. Astronomik saatin detayları bu şekilde. Şuradan şöyle kapatalım. Burası bir kilise. Kilisenin de detayları bu şekilde. Yine umarım görebiliyorsunuzdur altın şeyleri, figürleri. Ondan sonra bu binadaki detaylarımız bu şekilde. Karşıdaki heykelimiz var. Orası bir ministry gibi bir şey. <laughs> O da Burcu'ydu. Bu kilisemizin detayları bu şekilde. Caddeler bu şekilde. Evler geri kalan. Umarım ekrandan seçebiliyorsunuzdur. Şu an arkadaşlar Charles Köprüsü'nden geçiyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. Bu karşısı Prag'ın kalesi. Şu an iki tane de arkadaşla tanıştık, Azerbaycanlı. Köprüyü geçeceğiz.
Adámku.
Evet arkadaşlar, şu an Prag'ın manzarasını izlemek adına başka bir yere geldik. Tabii iki tane Azeri arkadaşla tanıştık. Bizi onlar buraya getirdi. Böyle bir yürüyüş yolu. Aslında kale gibi bir yerdeyiz. Şöyle yavaşça kamera. Şöyle surlar var. Bu surlar bayağı devam ediyor. Surların üstünden yürüyoruz. Nehrin önünden yol bu şekilde devam ediyor. Yol bu şekilde devam ediyor. Burası da diğer şehrin manzarası. Şurada da şöyle bir tünel var.
Şu an Prag'ın Vişehrad Tepesi'ne geldik. En güzel 5 yerinden, 5 gözlem yerinden, manzara yerinden bir tanesi. Yolculuğumuzu burada sonlandırıp buradan eve geçmemiz gerekiyor artık, hava karardı. Umarım çektiğim videoyu editlediğim görselleri beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Başladık. Başladık.
Başladın mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba canım arkadaşlarım. Şu an iki tane köprünün ortasındayız. <laughs> Bakarken. Merhaba arkadaşlar, canım arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Hepinize